Almanya'dan, Stuttgart'tan hepinize selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, şu anda Porsche Müzesi'nin önündeyim. Aslında buraya çok önemli bir etkinlik için geldim. Onu farklı videolardan izleyeceksiniz. Hem YouTube'daki videoları hem Instagram'daki ve diğer sosyal medya hesaplarındaki videoları kaçırmayın. Çok harika özel bir video gelecek. O videoyu her yerde izleyemeyeceksiniz. Çünkü buradan özel bir etkinlikle, farklı bir rotayla hiç beklemediğiniz bir yere gideceğiz. Almanya'dan çok önemli bir yere gideceğiz. Onu şimdilik sürpriz olarak bir kenara bırakıyorum. Ben şu anda ne yapacağım? Arkamda gördüğünüz Porsche Müzesi'ne gireceğim ve size çok özel modelleri göstermeye çalışacağım. Hadi hemen başlayalım. Burası müzenin kafe alanı. Burada kahvenizi, çayınızı alabiliyorsunuz. Şu karşı tarafı size göstereceğim. Buralarda oturup karşı tarafta restore edilen, bakım zamanı gelen araçları da izleyebiliyorsunuz. Gerçekten çok özel modeller var bu garajda bile. Bakın şöyle size geniş geniş göstereceğim. Burası da çıkışa doğru gidiyorum. Sağ taraftan biletlerinizi alıyorsunuz. 6-7 farklı dilde size çeviri yapabiliyorlar. Ne yazık ki Türkçe yok ama İngilizce, Almanca, İspanyolca, Fransızca gibi birçok dilde siz kulaklıktan dinleyerek dolaşabiliyorsunuz. Bilet fiyatlarından da bahsedeyim. Normalde 12 euro bir yetişkinin girmesi. Çocuklar 6 euro. Ama mesela yetişkinlere soruyorlar, tren biletiniz veya otopark biletiniz var mı? Ben mesela buraya geldiğimdeki biletimi gösterdim ve %50 indirim yaptılar. 12 euro yerine 6 euro ödedim. Aklınızda bulunsun. Müzenin hemen içinde Porsche ekipmanları, aksesuarları satın alabileceğiniz bir yer de var. Şimdi size onun detaylarını da göstereyim. Mesela bu sneakerlar 120 euro. Hemen sivitleri göstereceğim size. 119 euro. Ben özellikle bu pembemsi olanlarını çok beğendim. Bu sandalye de özel. Porsche design bir sandalye ve 911 euro fiyatı var. Sevdiğinize şöyle güzel bir çanta almak isterseniz bunun fiyatı da 890 euro. Tişört 55 euro. Bu da 50 euro ama önemli bir şey göstereceğim size. Bakın şurada bir etiket var, görebiliyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım. Made in Turkey yazıyor arkadaşlar. As bayraklar as as. Küçük maketler 19 euro. Şöyle büyük maketleri göstereyim. Bunlar 24 euro. Şöyle bir GT3 çanta almak isterseniz 690 euro. Daha büyüğünü almak isterseniz şöyle bir hafta sonu çantası diye geçiyor. 790 euro. Sweatshirtler yaklaşık 150 euro. Ben bu montu çok beğendim. Biraz gözüm kaldı diyebilirim. Şurada bir Porsche logosu var ama esas iç tarafı çok güzel. Çift taraflı kullanabiliyorsunuz bunu.
Şöyle göstereyim. Burada da bir turbo amblemi var. Yani şu tarafına bayıldım. Hep böyle kullanabilirim bunu. Bedeni de yoktu ve fiyatı da <laughs> bana göre biraz pahalıydı. 300 euroydu. İyi ki bedeni yoktu. Belki bir çılgınlık yapabilirdim. Evet arkadaşlar, şimdi içerideyim. Birçok şey göreceğimizi söylemiştim size. Hikaye buradan başlıyor. Markanın hikayesi. Müzeyi de şöyle dizayn etmişler. Mesela buradan başlayacağız. Şöyle bir O'lar, küçük küçük O'lar, artık U mu diyelim ona. U'lar çize çize devam edeceğiz. Üst katı da var. Şimdi video saatlerce sürmesin diye ben hızlı hızlı başlıyorum izninizle. Şimdi hemen size müzenin açılış aracını gösteriyorum. Şöyle içini de size göstereyim. Şu güzelliği mutlaka görmelisiniz. Bu Porsche 356 No 1 Show Car olarak geçiyor. Yani <laughs> markanın göz bebeklerinden bir tanesini şu anda görüyoruz. Arkasında da 356'nın 2 yani kupa versiyonu var. Şöyle onun da kameradan yansırsa içini size göstermek isterim. Buraya doğru geçtiğimizde ise bakın siyah bir yakışıklı var burada. Bu da Porsche 356 Coupe Ferdinand diye geçiyor. Böyle yandan profilden gösterdiğimde güzelliği daha rahat anlayacağız. Burada ise Porsche 356 Speedster'ın prototip versiyonu var. Camı indirilmiş. Şöyle size içeriği de göstereyim. Bu araç 1954 model, 4 silindirli 1.5 55 beygir gücünde ve maksimum hızı 155'miş. Burada da markanın başka bir hikayesi var. Gördüğünüz gibi bir traktör. Porsche Diesel Super Large 318. Bu da 1960 model, 2.5 motoru var. 40 beygir güç üretiyormuş ve maksimum hızı 40 km saat. Traktörden sert bir geçiş yapıyoruz. Bu bir polis arabası. Yine 1964 model. Bakın ön tarafında zaten polis amblemini görüyorsunuz. 1.6 motorlu 95 beygir güç üretiyormuş. 185 km maksimum hızı var. Porsche 356 Cabriolet'in polis aracı versiyonu. Böyle polis aracına can kurban değil mi ya? Bakın şöyle içinde göstereyim size. Yalnız her şey pırıl pırıl duruyor ya. Tabii boşuna müzeye gelmiyor. Bakın burada da hem siren var hem de yine polis amblemi burada. Müzenin içinde hangi araca bakacağımızı şaşırıyoruz. Burada da Porsche Type 695 var. Şöyle araca biraz yaklaşayım. Gölge çıkacak ama idare edin. Size aracın içini göstermek istiyorum. Beni de görüyorsunuz, kusura bakmayın. 1960 yılında bu araç üretilmiş. 2 litre motoru var. 130 beygir güç üretiyor ve aracın maksimum hızı 200. Şu anda karşımda duran bu güzellik ise bence marka için çok ama çok özel bir model. Birinci jenerasyon 911 şu anda karşımızda.
Yani insan ne diyeceğini bilemiyor. Hala bu kadar nasıl güzel durabilir? 1964 yılında piyasaya sürülmüş, o dönemde tasarlanmış 2 litre motoru bulunan 130 beygir gücünde 210 kilometre hıza çıkabilen o senede bile bir araçtan bahsediyoruz. Ve gerçekten ama gerçekten çok güzel. Şöyle biraz detay göstermeye çalışayım size. Araçlar o kadar nadir bulunan nadide araçlar ki arkadaşlar. Mesela hani şu siyah alana bile çıkıp bakmamıza izin vermiyorlar. Haklılar. Burada çünkü bakın şöyle hafifçe göstereyim. Onlarca ziyaretçi gelip gidiyor. Araçlara binmek isteyenler, işte dokunmak isteyenler, herkes o imkanı verseler gerçekten bu araçlar burada bu kadar güzel durmaz. Ve 911'den sonra tabii ki 911 2.0 Targa. Hikayenin başka bir unutulmaz ve hala devam eden kahramanı. Gördüğünüz gibi şöyle hemen biraz tenteden de size göstermeye çalışayım. Tentenin şıklığına bakın. Yani 1967 model bir araç. 6 silindirli 2 litre. Motoru var 130 beygir gücünde 210 kilometreye çıkıyor. Tıpkı 911'deki gibi. Ama düşünün 1967'de şöyle bir araç tasarlanmış. Tabii müzede Porsche'nin yarış geçmişine de gönderme yapılıyor. Gördüğünüz gibi Porsche 908 02 Spider var burada. Araç 3 litre 350 beygir güç üretiyor ve 280 km hıza çıkıyormuş o dönemde. Yıl 1969'a geldiğinde Porsche 914 S karşımızda, 3 litre motoru var aracın. 300 beygir güç üretiyor. Maksimum hızı 250. 8 silindirli bir boxer motoru var aracın. Şöyle biraz yakından göstermek istiyorum size. Yani inanılmaz detayları var. Sileceklerin güzelliğine bakın. 300 km hıza çıkan aracın sileceklerinin güzelliğine bakın. Tente hala pırıl pırıl duruyor. Bakın şimdi arkaya doğru geçiyorum. Bakın. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? İnanılmaz, inanılmaz. 1969 sonrasında markanın yarışçı kimliği çok ön plana çıkıyor. Bakın bu sıra tamamen Porsche Müzesi'nde daha önce yarışmış otomobillere ayrılmış. Burası da oldukça büyük bir salon. Mesela şu anda yanımda durduğum bir Porsche 917. Bu araç 1969'da üretilmiş 12 silindirli 4,5 litre motoru var. 580 beygir güç üretiyor ve 320 km hıza çıkabiliyor. Hemen arkasında bulunan 917 Coupe ise daha güçlü bir model. Bunda 5 litre motor var. Araç 600 beygir gücünde ve 387 km hıza çıkabiliyor.
1973 model Porsche 911 Carrera RS 2.7, 6 silindirli boxer motoru var aracın. 2.7 litre, adından da anlaşılabileceği üzere 210 beygir ve maksimum hızı 245 km/saat. Şu kanadın güzelliğine bakar mısınız? Sanayide yapılan fiberglasslarla karıştırmayın bunları. Efsane yarışçılardan biri de burada Porsche 917 30 Spider. Şimdi size içini de göstereceğim. 1973 model bu araç 12 silindirli 5.4 litre 1100 beygir güce sahip. Evet, yanlış duymadınız, 1100 beygir güce sahip ve maksimum hızı 385. Bu da canavarın arka tasarımı. Bu güzellik de ikinci jenerasyon 911 modellerinden Turbo 3.3. Bu araç 4x4 ve kabriyole. Önemli. O dönem için inanılmaz önemli. 2 litre motoru var. 6 silindirli Boxer turbo motor var. 3.3 litre 290 beygir güç üretiyor. Maksimum hızı 245. Evet, araç 4x4 ve kabrio. <laughs> Yanlış olmasın. Üretildiği yılda 1981. 1980 yılına geldiğimizde karşımıza bu yakışıklılar çıkıyor. Hemen yan tarafa da döneceğim. Bakın burada bir kırmızı kabriyolet var. Bu araç 911 Turbo 3.3 Cabrio. Hemen yanında ise 911 Turbo 3.3 Coupe var. Yani hem kupe hem kabrio yan yana. Araç 3.3 litre 320 beygir güç üretiyor. Maksimum hızı 270. 80'li yıllarda markanın motorsporları ağır basıyor demiştim. Bakın burada bir işbirliği aracı var. McLaren TAG Porsche Formula 1. 90'lı yıllara geldiğimizde bu yakışıklılar bu güzelliklere evriliyor artık. Bakın 3. jenerasyon 911 burada Turbo S 3.3. Araç 92 model 3.3 litre 381 beygir gücünde ve maksimum hızı 290. 1964 yılında polis arabası üreten Porsche yaklaşık 30 yıl sonra yine bir polis aracı üretmiş. Bu da 911 Carrera Coupe Polizei diye geçiyor. Araç 1996 yılında üretilmiş. Araçta 3.6 litrelik bir motor görev yapıyor. Güç 285 beygir, maksimumuz ise 275. Sağa sola bakarken kronolojik sırayı biraz atlıyorum. Kusura bakmayın çünkü insanın burada başı dönüyor. O kadar çok şey var ki anlatılabilecek. Şimdi burada bir Porsche 924 var. Sanki tasarımı böyle Porsche değil de farklı bir aracı andırıyor gibi. Çok değişik bir model. Bu 76 yılında üretilmiş. 2 litre motoru var. 125 beygir gücünde, maksimum hızı 200. Tasarımı çok değişik değil mi arkadaşlar? Bakın arkada da Porsche 924 Yazısını, logosunu görüyorsunuz. Aracın içi de bu şekilde. Bir de önden göstereyim size. Bunun tasarımı gerçekten değişik. Siz de yorumlayın lütfen. Yine Porsche'nin değişik modellerinden biri Porsche 928 GTS. Bu da müzenin önemli araçlarından biri. 1995 yılında üretilmiş 5.4 litre bir motoru var. Size şöyle içini de göstereyim. 350 beygir gücünde ve 275 km hıza çıkabiliyor. Özellikle arkadan gerçekten çok değişik gözüküyor. Bu tarafta biraz Stuttgart manzarası var. Ama bu tarafa döndüğümüzde ise 968 CS Coupe var. Şu güzelliğe bakın. Şu farlara bakın. Ön tasarım çok iyi. Şimdi size yandan ve arkadan da göstereceğim. Şöyle göstereyim size. İç mekan bu şekilde. Yalnız iç mekan yani pırıl pırıl, kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama aşağıda bir restorasyon bölümü var. Araçlar düzenli olarak bakıma alınıyor. Bakın şu alana basmamız istenmiyor. Onun için şuradan <laughs> çekiyorum. Aracın arka tarafı da gösterebildiğim kadarıyla böyle. Evet, Porsche Müzesi'ndeyiz ama Porsche Müzesi'nin özel bir konuğu var. Burada bir E500 var. Çok enteresan değil mi? Başka bir markanın özel bir modeli. Mercedes-Benz E500. Bu araç 1995 yılında üretilmiş sayılı kalan araçlardan biri. 5 litre motoru var. 320 beygir güç üretiyor ve maksimum hızı 250. Bu zalım da çok güzel durmuyor mu? Tabii söylemeden geçmeyeyim, bu araç niye burada? Bu araç aslında Porsche tarafından Mercedes için üretilmiş. Onun için bu müzede yerini almış. Aradan 30 yıl geçmesine rağmen şu an bizde olsa büyük bir zevkle binebileceğimiz Porsche Boxster'la birlikteyiz. Bu 1993 yılında üretilen bir versiyon. 2.5 motoru var. 204 beygir güç üretiyor ve maksimum hızı 240. Şu olsa şimdi İstanbul'da hafta sonları falan şöyle dolaşsak ömrümüz uzamaz mı? Burada karşımızda 5. jenerasyon 911'in aslında bir röntgeni var. Şöyle size biraz daha yakından göstereyim. Araç resmen ikiye kesilmiş ve bütün komponentler gözümüzün önünde. Porsche 911 Carrera 4 Coupe bu araç aslında. Ama yarısı var, <laughs> yarısı yok. Görüyor musunuz? Bakın 2000 yılında şuradaki malzemeyi görüyor musunuz? Yalıtımı falan. 2000 yılının malzemeleri bunlar. Porsche markasının motor sporlarında 30 binden fazla başarısı var. Bunu göstermek için müzenin sadece şöyle küçük bir bölümüne bazı önemli kupaları, hediyeleri koyup sergiliyorlar. Ama büyük iş, 30 binden fazla başarı.
Porsche marka bağımlılığını sağlamak için bazı özel modellerde üretti. İşte onlardan biri. Aslında hem gençleri hem çocukları hem de içindeki çocuğu öldürmeyen büyükleri gülümseten bir model. Porsche 911 Seli Carrera. Bu araç 1999 yılında üretildi. 3.4 litre motor var, 300 beygir gücünde ve maksimum hızı 280. Ve yıl 2000. 2000'lere geldiğimizde Porsche gerçekten çağ atlıyor. Şu anda Carrera GT görüyoruz. 2006 model bu önümde duran araç. 5.7 litre, 612 beygir, maksimum hızı 330. Şu önden agresif görünümü size hemen gösteriyorum. Çok büyük bu araç, bu Carrera GT ve çok güzel gözüküyor ya. Ben bu yani büyük tasarımları çok ama çok seviyorum. Siz ne dersiniz? Yorumlara bekliyorum. Devam edelim. Kafamı sol tarafa çevirdiğimde bu yeşil güzellik bizi karşılıyor. Porsche Cayman S Sport. Bu araç 2008 model, 3.4 litre, 303 beygir, 276 kilometre maksimum hızı var. Şöyle tam arkadan da göstereyim. Aslında Cayman'leri Porsche'nin en ulaşılabilir modelleri olarak da tanımlayabiliriz. 2007 model Cayenne S'in bir off-road versiyonu. 4.8 litrelik bir motoru var. 385 beygir güç üretiyor. 252 kilometre maksimum hızı var. Ama tasarımdan, dizayndan, lastiklerinden anlayabileceğiniz gibi bir offroadçu Porsche. Şimdi bu tasarıma 15 yıl öncenin tasarımı demek gerçekten zor. 2009 model Porsche Panamera 4S. Araç 4.8 litre bir motorla yol alıyor. 400 beygir gücünde ve 282 maksimum hızı var. Düşünün, 15 yıl önce piyasaya çıkmış, belki de 17-18 yıl önce tasarlanmış bir araç. Bitti mi bitmedi, hemen arkasında ise 16 yıl önce tasarlanmış 911 GT2 var. 2008 yılında piyasaya çıkan bu araç 3.6 litre motora sahip. Araç 530 beygir güç üretiyor ve 329 km hıza çıkıyor. Evet, 329, yanlış duymadınız. GT2. Bu ağır abi ise 911 GT3 R Hybrid. Araçta 480 beygir güç üreten bir motorun yanı sıra 2x 60 kW'lık elektrik motorları var. Maksimumuz 295. Evet, artık 2010 yılındayız. Şu anda 911 Turbo S Coupe Edition 918 Spider'ın yanından geçiyoruz. İsmi okurken vallahi yoruldum. Buraya geldiğimizde 7. jenerasyon 911'in 911 R versiyonu var. Şu kalabalığı geçeyim. Aracı size arkadan daha rahat gösteririm. Bu araç 2016 model. 4 litre motora sahip, 500 beygir güç üretiyor ve 323 km hıza çıkabiliyor. Bence Taycan'ın atası olarak tanımlayabileceğimiz Porsche 918 Spyder var burada. Size şimdi içini de yakından göstereceğim. 2010 yılında üretilmiş bir araç. Normalde motoru 4.6 litre, gücü 500 beygir ama araçta 218 beygirlik elektrik desteği de var. Maksimum hızı 300. Şöyle kamerayı içeri sokarsak kimse görmeden bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şöyle arkadan da göstereyim bu canavarı. Görüntü çok ama çok güzel. Burada ise yaralarıyla, bereleriyle sergilenmiş bir ağır abi var. 2016 yılında yarışmış Porsche 919 Hybrid'den bahsediyorum. Araçta 2 litre bir motor var. 500 beygir gücünde ama 400 beygirde elektrik desteği var. Maksimum hızı 340 ve bu araç pistten alınmış, biraz toparlanmış ve yarışçı kimliği anısına bu şekilde müzede sergileniyor. Müzede sizi dönerek karşılayacak bu mavi takım elbiseli Taycan 4S Cross Turismo 2020 model. Zaten artık bunu Porsche severler yakından tanıyor. Tabi normal bir Taycan'la Cross Turismo arasında önemli farklar var tasarımda. Bu biraz ya sev ya terk et tasarımı ama ben bayılıyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Burada gördüğümüz Porsche 911 Carrera S modelinin önemli bir özelliği var. 2017 yılında 1 milyonuncu 911 olarak üretilmiş. Bu nedenle marka tarafından müzenin en özel yerlerinden birinde saklanıyor. 2019 model Porsche Macan Turbo. Ülkemizde de bundan çok fazla gördük diyelim. Oldukça güzel bir araç. Porsche Müzesi'nin sonlarına doğru bu aracı da karşımızda gördük. Evet arkadaşlar, müze gez gez bitmiyor. Müze gezisini burada noktalamak istiyorum. Size elimden geldiğince Stuttgart'ta bulunan bu Porsche Müzesi'ni gezdirmeye çalıştım. Siz araçları ve müzeyi nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum. Videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.